Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Burhan Birbey YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu çekmek için bayağıdır zaman arıyorduk yani. Ahmet Ali'nin boş zamanı falan olmadı. Biz de işte anca arabayı bugün temizledik ettik. Bir masraf videosu çekelim dedik. Çünkü çok sorun oluyor. Onu ne kadar aldınız, bu ne kadar falan filan diye. Ben de şöyle bir kağıt yaptım, bir liste çıkardım. Beraber şimdi bir toplayacağız. Aşağı yukarı bu araba şu an 2,5 ayda bu hale geldi. Bakalım 2,5 ayda ne kadar paramız gitmiş. Kim ne kadar bize <laughs> destek çıkmış diyelim. Manevi maddi olarak. Onlara bir toplayalım edelim. Burası bu yıkama videosunda çektiğimiz Aktürk Auto kardeşimin galerisi.
Ya.
Burada sadece arazi araçları var. İşte nadir bizim gibi küçük ufak arabalar oluyor.
Estağfurullah.
Kanka sen o zaman aç bir şeyini, hesap makineni başlayalım.
Aç abi.
Arkadaşlar ben bu arabaya 32.000 TL ödedim. Sadece araba için. Yani o ilk Polo aldım videosundan o gün içinde biz bu arabayı 32.000 TL ödedik. Sen onu bir yaz kanka.
Yazdım.
O gün klasik masraflarımız vardı zaten. İşte noter masrafı, işte plakamızı falan bastırdık, ıvır zıvır. Birkaç bir şeyini ödedik falan. 1000 lira onlara ödedik. Ondan sonra zaten biz pazartesi gününden direkt başlamıştık. Perşembe aldım. Pazartesiden başladık arabayı sökmeye. Camlarını söktürdük. Cam sökme işlemine, söküp toplanma işlemine 250 TL ödedik. Şu kapısında bir tane, bu kapı veya diğer kapıda, bir de şu kaputun ucunda bir göçüğü vardı. Onları aldırmaya da 30 lira para verdik. Dıştan zaten o şekilde. Bir de ben bu arabayı kendim söktüm. Hani en azından oradan bir 200-300 lira bir karım var. Çünkü sökme takmaya da bunlar hep para isteniyor. Bu arabanın farlarından biri çatlaktı ve depo markaydı. Bunlar Hella. Onlara da geçelim şimdi. Şu plastik parçalar zaten yoktu ilk videodan hatırlayacağınız üzere. Ondan sonra farım falan çatlaktı. Amblemim siyah boyanmıştı vesaire. İşte far, bu sinyaller sıfır. Çamurluk sinyallerimiz sıfır. Bunlara da 1500 lira ödedik. Arka tamponumuzda boya öncesi hazırlığını yaparken bir plastik kaynak içimiz vardı. Plastik kaynak içinde 50 TL ödedik. Evet, gelelim en külfetli yere. Öncelikle Arıcıoğlu Yavuz Tekin abimize, Veli Aladağ ve Okan abime çok teşekkür ederim. Jant ve lastiğimiz 0, NK'yi Evo 16. Lastiklerimiz de 195 40 16. Jant ve lastiğimiz 4800 TL.
Maşallah.
Daha sonrasında Mehmet Dinç abimize, ondan sonra Başaran Kadir abimize, aradaki trafiği sağlayan Okan abimize de teşekkür ederiz. Coillerimiz de 1200 TL. Bunların geldi gitti kargosu vesairesi için de 200 TL ödedik. Gelelim boyaya. Arabanın boyası arkadaşlar, yani belki videoda kötüydü tamam ama canlıda berbattı. Harbiden viran şehirdi yani boyası. Yani bu şu an bunun 96'daki boya kodu bu. LR5Y olarak geçiyor. Orijinal boya kodu. Boyamız da komple kazındı, kazınması vesaire 4500 TL.
Daha sonra işte biz bu elden çıkardık bu arabayı, aldığımız parçalar vesaire vardı. O parçaları taktırdık işte. Hani kaportacıda takmadık. Hani benim bir oradaki videolarda izlediğiniz Nuri abim ve yanındaki Yaşar Usta ile falan taktık ama sonuçta onlara da bir kaportacının yarısı kadar bir ödeme yaptık. Bir 750 TL'de oraya yazabiliriz. İşte sprey boya vesaire aldık toplarken, onlar 50 TL. Bir de bu araba yağ bakımı falan yapılmıştı ama biz trigeri falan değişsin, ben kafamın rahat olmasını istedim. Çünkü acil satmak gibi bir niyetim yoktu açıkçası. Hala da yok gerçi. İşte trigerini vesaire değiştik. Yağ bakımını, filtrelerini vesaire değiştik. Ona da 1000 lira harcadık. Cam filmimiz o da 400 TL. Buradan İlhan abimize teşekkür ederiz. O da onun sayesinde yaptırdık. Arka yaylardan bir bakla kestik. Önleri de düşürdük. Normalde bundan daha düşüktü. O ilk videoyu izleyenler bilir. Yürümüyordu. Acayip vuruyordu yani. Direksiyon dönmüyordu. Hiç gram konfor yoktu. Şu anda bir tık kaldırdık. Şu an ideal aslında benim için, tatlı duruyor. Bu düşürme işlemleri vesaire, arkadan yay kesme için de bir 300 lira bir ödeme yaptık. Orada da Hasan ustamıza, Usta Garaj'a çok teşekkür ederiz. Ondan sonra BBG Tuning Burak abimizden işte ön ekimizi aldık, antenimizi aldık. İçine aldığımız siyah koltuk kılıflarımız var. Onlara da bir 150 lira ödedik. Ne yaptı?
48.180.
48.180. Aklıma bu, yani bu listenin dışında daha bir şey var mı? Pek aklıma da gelmiyor açıkçası ama şöyle ben bir gözden geçireyim. Aslında bu kadar ya. Yani cebimizden harcadığımız ufak tefek vardır. Öyle her şeyi de yazmak istemedim açıkçası. Yani şu an duruşumuz bu. Jant lastiğimiz, koilimiz sıfır. Arkadan bir bakla daha kesmeyi düşünüyorum. Cam filmimiz sence tamam mıdır? Var mı daha bir eksik senin gözünde?
Vallahi
Şimdi sen alsatçı bir adamsın. Sen olsan bu araba tamam hazır mı yani sence?
bu araba şu anda piyasa şartlarında alınabilecek en makul, en hazır araçlardan bir tanesi benim gözümde.
Yani
Hani çok bizim segmentimizde değil.
aynen.
Biz genelde pick-up segmentindeyiz ama baktığın zaman da fiyatına göre hazır dizili bir araba için mükemmel kondisyonda.
Yani şu an bu arabanın ağır bakımına kadar yaptım. Kilometresi 296.000 küsürde artık. Hani 294.000'de falan almıştım. Ağır bakımını yaptırdım. Motorunda da şu an bir problem yok. Hani yağ eksiltme gibi bir durumu da yok. Yağ yakması falan hiçbir şey yok. Gidişi gayet normal. Yani şu elimden geldiği kadar ben her şeyini sıfır yapıp rahat binmek için yaptım arabayı. İlanı atmıştım bu süreçte. Belki abi hani yaptın ama satıyorsun falan. Yani çok aklıma birileri girdi. Değişik bir proje yapma dalgasına düştük. Ama şu an hani acil satılık bir durum yok. Zaten ben ilanı da 55.000 TL yazmıştım. Zaten maliyetimiz de ortada. Hani pazarlığıyla falan alıcısına belki gider. Belki bu videoyu izledikten hemen sonra satılır. Ama acil satmak gibi bir düşüncem yok. Ha, sıradaki işlemlerden bahsedeyim. Onları böyle videoya çekmem. Çünkü evden püften işler. Arkaya bir 1,5 santim spacer alacağım. Çünkü jant göbeklerim falan da sığmıyor şu an.
Spacer'ın dışında belki bulursam bir tane spoiler, çok önemli bir şey değil ama belki yaparım onu. Onun dışında başka da bir şeyimiz yok. Bence tamam. 48.000 kaçtı?
48.180.
48.180'i silelim. 48.000 TL yani iyi para harcamışız. Ha, burada emeği geçenler bir blacklistimiz var. Başta tabi jant hediyesi için Yavuz abi ve Okan abiye çok teşekkür ederiz. Ondan sonra coil'leri alırken maddi manevi desteklerinden dolayı Mehmet Dinç abimize. Özden abimin bir egzoz hediyesi var. Şu aralar emniyet bayağı sıkıntı Trabzon'da olduğu için ben takmayı düşünmüyorum açıkçası. Ama her zaman bende bir egzozum var dedi.
Evet, gerek yok diyorum.
Ona da çok teşekkür ediyoruz. Yani boya işiyle uğraşan Şenol ve Hüseyin ustamıza da çok teşekkür ederim. Yani görenler bayağı beğeniyor. Sence boyası nasıl kanka?
Boya tonu çok güzel bence.
Bir de daha henüz zımpara cilası falan atılmadı. Daha ben boyanın kemikleşmesini bekliyoruz biraz daha cilayı kaldırması için.
Şimdi daha önce ben de arabalar boyattım da hani boyanın tonu, tutuşu, kaportaya tutuşu çok güzel.
Aynen. Aynen.
Sonradan komple boyanan bir araba için çok güzel boyanmış.
Komple kazındı. Aynen. Aynen, eyvallah.
Emeği geçen herkesin eline sağlık.
Komple kazındığı için bir de bir tık daha boyası ondan iyi oldu. Bir de güneşte falan hani bu astarlıyken bir iki gün sadece güneşte bekledi. Astarı tamamen kendiliğinden kurusun diye. Şu an bence araba tamam. Böyle de bir maceraydı bizim için. Şu an bu araba bitti benim gözümde. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Beni ağırladığın için de sana çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, her zaman ne demek.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.